Kardeşlerim, hutbe irade edeceğimiz zaman, cuma namazı kıldıracağımız zaman nasıl olmalı, uzun mu olacak, kısa mı olacak diye sorumuz var. Sevgili kardeşlerim, hadis-i şerife baktığımız zaman Cabir bin Semure radıyallahu anh tarikiyle gelen bir hadis-i şerifte Cabir bin Semure radıyallahu anh buyurdular. Kal küntü usalli ma'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile namaz kıldığım zaman fekânet salatuhu kasten ve hutbetuhu kasten. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hutbesi kısa, orta olurdu. Orta halli hutbe okurdu ve orta halli de namaz kıldırırdı buyuruyor. O yüzden bizler hutbe irade edeceğimiz zaman, cuma namazı kılacağımız zaman orta halli bir şekilde hutbe irade edeceğiz ve orta halli bir şekilde zamm-ı süre koşup namaz kıldırmamız gereklidir sevgili kardeşlerim.